Göreceğiz buraya gelsin.
Göreceğiz. Göreceğiz buraya.
Sefiller yazan Victor Hugo'yu çağır buraya.
Gelecek buraya gelsin.
Bizim halimizi görsün. Bu kitabı baştan yazsın.
Yazsın.
Sefil göreceğiz buraya gelsin.
Buranın koyu yazın sakin oluyor. Bu koyda hani böyle ailenle gelip oturup bir çadır kurabilirsin mesela. İşte denize girersin, çoluk çocuk eğlenir. Balık da tutarsın. Saat 1'e kadar doğu rüzgarı esiyor. Birden itibaren değişiveriyor. Güneyli rüzgar. Bakalım sudaki akıntını o işi belirleyecek. Adamın bağladılar da inşallah seni. Aşağıda da çete var. <laughs>
Neler salınmış?
Evet. Ne oldu? Gel. Gel. Oo, sizi kim beslemiş böyle? Alamadın mı? Bekle. Bekle bekle. Dur dur. İğnesi var mı?
Yok.
Nerede o?
Geçtikleri oğlum ya. Allah
İğnesi olsa takarız şununla iğnesini de.
Hı. Göründüğü kadar sığ da değil. <laughs>
İşte görünür derinlik diye anlatıyoruz biz çocuklara optikte bunu. <laughs> Sefa şunla uzan.
Ha o evet. Güzel. Nasıl tutacağız?
Tetik.
En azından bir santim yapalım. 5-10 santim.
Aldı.
Eyvallah.
Hadi bakalım.
Bu. Bak ucuna bakıyor değil mi? Erkeği gibi.
Heh?
İsparas ya.
Parlıyor mu? Vardır burada, bol olur. Karagöz, isparoz. Gelin şurada ocağımız var bak. Ocak tüttüren. He, oraya atarız. Zaten şimdi çöpümüz de olur. Bir nefeslenelim.
Karagöz çıkartayım mı hocam mangala?
Ya çok bozma çocukların moralini şimdi. Çatalla da buradan yaparız. Biraz ince çalı çırpıyı da besledik mi üstüne tamam.
Bunları ya.
Yok, at at. At at. Bende var, orada var.
Bende var.
Hocam da var. Bende de var iki tane. Tamam Yasin çıktı hepsi.
Var mı?
Yay onu gitsin. Birazdan ateşi yayacağız. Sonra bunlar bir aşağı doğru biraz daha girince bir bakıyorlar bir sürü. <laughs> Hepsi oradan yukarı çıkıyor. Vallahi abi tehlikeli bak. Yani bizi gördüler, yok kameraya çekiyorlar diye saldırabilirler ha.
Tabii jandarmaya haber veriyorlar bilmem ne diye.
Tabii tabii. Jandarma sürekli geziyor aslında orada ama hangi bir yeri ne zaman gezeceksin? Onlar cin gibi. Hocam böyle doğal daha mı tatlı oluyor?
Bence daha tatlı.
Daha tatlı oluyor değil mi?
Bence daha.
Birazdan anlayalım. Yarı yanmış, yarı yanmamış. En nefis böyle bence. Aslında en güzeli şey, o kasap sucuğu var ya.
Evet. Kalın olanlar değil mi?
Bununla çok güzel oluyor. Aynen. Kasap sucuğu.
Evet, onlar hakikaten güzel oluyor.
Hem bayağı yağlı da oluyor. Yasin de ekmekleri basalım mı?
Özenle
Ekmekleri de üstüne köze Yasin.
basalım iki tahta arasına.
Onlar acele ettiler. Bence biraz sonra basalım.
İki tahta arasına koyalım şöyle.
Gene de tatlıydı yani.
Aa, yanıyor. Alev alev.
Oh, kokusu gelmeye başladı.
Yanıyorsun Fuat abi.
O poşet ne güzel kafa attı ya. Namussuz poşet. Niye değil mi?
Ama almış.
Ben alıyorum hocam yavaştan ya. Bana okey.
Hadi al bakalım.
Yarın bizim halimizi görsün, bu kitabı tekrar yazsın.
Tam ne adamlar var ya. <laughs> Ya hiç mi işin gücün yok? Nereden aklına geliyor? <laughs> Öyle güzel bağırıyor ki.
Hı.
<laughs>